Merhaba arkadaşlar, bugün Kedi Mars'ta beraberiz. Gördüğünüz üzere kedimiz tırmalama tahtasının yanında duruyor. Nereye gidiyorsun? Mars. Nereye lan? Bak işte bakın, bu da Mars'ın yatağı. Tabii adam kocaman odada yatıyor gerçi ama. Elimi sallıyorum, şimdi atlayacak. Bir dakika. Pardon. Atlayacak mı? Hoppa. Ha, geldi. Evet. Değil mi? Mesaj mı geldi galiba? Evet. İşte bakın kedimiz Mars böyle. Instagram'a attığım kedi. Ha, bakın yatağına girdi. Ha, pardon. Şş, elimi yala. Isır demedim, elimi yaladı. Ay, yalıyor yalıyor. Bak nasıl yalıyor. Gördünüz mü diline? Sevdiğim şeylerden bir tanesi ne biliyor musunuz? Böyle bir köpeğin elimi yalaması. Çünkü böyle bir rahatlatıcı geliyor çünkü. Bakın bu kedinin de bakın. Böyle elinizi böyle bir dur şöyle sürteyim de duvara. Böyle sürttüğünüzde pürüzsüz, yani pürüz, ya pürüzlü gelir ya. Bu pürüzlü, yani kedinin de dili böyle pürüzlü. Yani sürttüğünüzde böyle elinize bir şey batıyormuş gibi. Bakın bunun gibi. Bu da pürüzlü mesela. Burada ısırması için bir oyuncak var. Mars. Mars ne yapıyorsun? Bakın yüzüne, gözlerine. Ben gerçi gözünü Instagram'a da atmıştım. Ee, evet böyle. Çok tatlı değil mi ya? Bakın uzun bir kuyruğu var. Böyle uzun, <laughs> hepsinin kuyruğu var. Mavi gözlü bir Mars. Mavi gözlü bir kedi. Ya çok iyi ya. Değil mi? Çok tatlı. Bu yavruları olacak diye biliyorum ben ama umarım olur yani, güzel olur. Olur. Aa. Mars'ı sevdiyseniz e, video like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Ee, bu arada Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Instagram'a e, Sarı yazdığınızda, Sarı yazdığınızda benim orada gözlüklü bir tane fotoğrafım çıkıyor. Oradan e, beni takip edebilirsiniz Instagram'dan da. Yani orada da böyle tam kaç tane, tam üç tane kedi fotoğrafı var orada da. iki tanesi zaten Mars'a ait. E, bir tanesi de sokakta çektiğim bir tane kediye ait ve kediyi, o sokakta çektiğim kediyi de bir e, filtre yaptığımda bayağı güzel gözüktü. E, neyse. Takipte kalmayı unutmayın diyeceğim de gerçi zaten kırk abonem var. Abonem var zaten de neyse. Evet, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Bay bay.